Geçen videomda şundan bahsetmiştim. Şu, şu besleme kartından şurayı görüyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu parça normalde A C, e, şu bölüm A C oluşuyor. Şu bölüm A C oluşuyor. Şuradan böyle tutayım. Şuradan tutayım. Şu bölüm A C oluşuyor. Jack girişi buradan geliyor. Kapasitörü görüyorsunuz. Şu, e, şu parça, evet, şu parça dahil, şu transistör de dahil, e, dahildir. Şurası A C, şurası A C geldiğinde zaman trafonun A C'sinde D C oluşuyor. Şimdi D C bölümüne bakıyoruz. Şurası, şurasına geliyoruz. Evet. Şurası D C'ydi. Hatırlarsanız şu, şu parça. Mesela şunu çıkartmıştım. Şunu adam böyle kısa devre yapmıştı. Şu, şu minik bir telle şu parçayı kısa devre yapmıştı. Şu göstereyim ben. Şu parçayı, şu komponenti oradan gözüküyor mu? Kısa devre yapmıştı. E şimdi bunu şöyle yapalım. Multimetremiz kısa devre konumunda. Şimdi yiyen içenler bunu size göstermez mesela. Hiç arıza nasıl bulunur, nasıl şey yapar. Hiç yani göstermezler. Çünkü baba yadigarı deyip e, meslek haline getiriyorlar. Yani meslek sırrı deyip kimseye söylemiyorlar. Mesela şurası D C'dir biliyor musunuz? Bak şu, şu trafonun ayaklarıdır mesela. Şu trafonun ayaklarıdır. Biz bunu şase yapalım. Yani kısa devre var mı yok mu? Bak. Ötüyorsun ha. Kısa devre mesela trafonun D C'si bir, D C iki, ikinci ayak, üçüncü ayak, dördüncü ayak, beşinci ayak, altıncı ayak. Bunlar komple kısa devredir. Çünkü bobin telidir. Hani e, birçok devrede de yaptım. Birçok devrede yaptım.
Bunlar genelde böyledir. Yani bu kutupsuz alan olduğu için hepsi ayaklar birbirine bağlıdır. Peki gel gelelim diyot artısı, artı girişi. Bak o da ötüyor. Çünkü o da bu ayaklara bağlıdır. Artı girişi bağlıdır. Hadi gel gelelim kapasitörün eksisine. Bak o da ötüyor. Artısına bak, artısı direkt duruyor. Çünkü artısı bağımsızdır. Trafonun şeyine bağlı değil diye artısı artık D C sınıfı artık kutupsuz, kutuplu oldular. Kutup, kutupsuzdan kutuplu olunca artı artık ötmüyor. Yani artı eksi birleşmiyor bu şey konuda. Şimdi gel gelelim <clears throat> e, transistörün şeyin ayaklarına. Bak görüyorsunuz o da ötüyor. Bak o da ötüyor. Dur tam getireyim. Hı, tamam. O da geliyor. Bu şot diyottur. Transistör değildir. Şot diyot. Şot diyotun sağ solu artı giriştir zaten. Artı giriş de bu bölüme bağlıdır. Yani kutupsuz daha olmamış yani. Kutuplu daha olmamış. Bak orta ayak kutuplu oldu. Bak ayrıldı. Artık ötme yok. Üçüncü ay orta ayakta. Sağ ve sol ötüyor. Bunlar hepsi D C ayaklarına bağlıdır. Yani trafonun D C çıkış ayaklarına bağlıdır. Gel gelelim sorunumuza yani mesela. Şuraya tekrar biz e, şey yapalım. Şuraya bir e, teste alalım. Şaseye. Anot kısmını, katot kısmını şaseye. Anot kısmını da şu transistörlere, şu e, kutupsuz e, şeye dokunalım. Kutupsuz kapasitörü dokunalım. Bak görüyorsunuz. Peki biz bunlardan anlarız. Bazen bacak yapılarına bakarız mesela. Şu bacak nereye gidiyor? Şu damar nereye gidiyor? Bak bu damar buraya. <coughs> Bu damar da dedim ya buraya bağlı. Bak buralara bağlı. Benim anlatmak istediğim şu. Peki bu, bu, bu tamam buradan geliyor. Ama sorunu burası değil mesela bak. Sonra kapasitörü açıyorsun yine. Değdirdiğinde ötüyor. Değdirdiğinde ötüyor. Peki buraya şu kapasitör bir, şu iki. Bak görüyorsunuz şu iki. Şuraya basıyorsun. Bak tık yok. Bak. Bu da ne yapıyoruz yani? Bu nedir yani? Anlaşılan burası bozuk. Yani sorunu nasıl buluyoruz? Onu size göstereceğim. Onu size gösteriyorum. Yani normal bilgiler değil bunlar. Bunlar böyle böyle para kazanıyorlar bunlar. Tamirat yapıp böyle kazanıyorlar. Bak geçen sefer şunu Şunu kısa devre yapmıştır şu parça. Ben dedim ya, e, niye bir tane elektronik ustası yapmış bunu. Bu komponent. Bu komponent komple akım üzerinden geçmiyor. Yanmış. Peki bu bunun neyin nesidir? Kusura bakmayın, biraz hava karanlıktır. E, akşam saatleridir. E, bu şöyledir. Akım geçmiyor. Bu yüzden kısa devre yapmış. Ama kısa devre yaptığınızda bu sefer şase olur. Yani ben bunu kısa devre şekilde de denedim. Akım geçmiyor. Eğer mesela şimdi adamlar böyle bir şey oraya koyuyorlar ki şu komponent. Geçen sefer de söylemiştim. Şurası. Şu transistör değil bak, bu şot diyot değil. Şu direnç tipi. Ee, şu an e, gözüm e, iyi görmediği için mesela karanlıktır. Bunu açıklayacağım size ileriki videomda. Akım üzerinden geçmiyor. Ya şimdi nereden anlayabiliriz? Şu şekilde anlayabiliriz. Katot, anot. Hı, şöyle. Eksiye getiriyoruz. Herhangi ötme ötme yok. Asal sayı, masal sayı rakam yok. Yani buradan hiç akım geçmiyor. Şu ayağa. Şu ayağa bak. Buradan gözüküyor mu bak. Birinci ayağından geçmiyor, ikinci ayağından geçiyor. Çünkü orası ayrı bir bölüktür mesela. O bölmeden, o dediğim o parçanın, bu komponentin üzerinden şu ayağa geliyor ve şu kapasitörde D C akım şu kapasitörde buraya gelmiyor. Yani bunu, bunu ölçtüm de bunu elektriğe de taktım. Şu bobinler, şu elektrik şu bobinlerin üzerinden geçmiyor, gelmiyor. Şu iki bobin. Bunlar D C, bunlar şu iki, şu iki jack girişi, girişinden akım gelmiyor. Yani peki bunu biz ne yapıyoruz? Şuradan D C çıkmıyor. Şuradan D C'ler çıkmadığı için şunlar e, elektromanyetik elektromanyetikli trafolardan geçmiyor. Peki bunu şunu e, nasıl yaparız? Şunu değiştireceğiz. İleriki videomda şu parçayı temin etmem lazım. Şu parçayı. Ya bu konuda, bu videoda arıza nasıl bulunur? Tekrar bir arıza videosunu çektim, sizlerle paylaştım. Yani bunlar normal bilgiler değil, bunlar meslek sırrıdır. Kimse kimseye göstermez.
Yani şimdi şu anot katotu katot eksi hattına, şunu da artıya girdi, artıya kısa devre, multimetreyi kısa devre yapıp diyot kademesinden arızayı bulabilirsiniz yani. Kısadan yani bu şekilde ben arızayı bak görüyorsunuz. beş dakikada bu parçadan olduğunu biliyorum bak. Birinci ayakta geçmiyor. İkinci ayak, evet, rakamlar çıkıyor. Rakamlar çıkıyor burada. Anlaşıla, anlaşılak, anlaşılacak ki adam bu yüzden şu parçayı kısa devre yapmış. Yani şu küçük teli şunun üzerine koymuş. Şu ince teli. Şase yapmış iki parçanın içinde. Direnç tipidir. Ama sembolünü yani e, ileriki videomda sökeceğim, karşılığını bulacağım. Ondan sonra takıp beraber monitörün çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Şu. Şu parça. Yani komple şu parçadan oluşuyor. Şu parçadan akım geçmiyor bölüme. Yani her şekilde kısa devre değil yani. Tamam, kısa devre konumusun, konumunda buluyoruz arızayı. Her seferinde değil. Mesela çok e, şey var. Mesela e, şey çiplerde mesela. E, mesela şu anakart. Şu anakart. Anladınız mı? Şu BIOS'u bozulmuş mesela. BIOS'u bozulmuş ve e, komut vermiyor. E, BIOS şase vermiyor. Nasıl olacak? Sinyal çıkmıyor BIOS'tan. Peki biz, biz bunu nasıl anlayacağız? Şu damarlara bakıyoruz biz. Hani hat üzerinden bakıyoruz. Akımlar geliyor mu gelmiyor mu? Yani şu çip ayaklarına bakarız. A, B, D, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayakları. Sinyalle bağlantılı mı bağlantılı değil mi? Bir baktığınız zaman sinyal çıkmıyorsa mesela bunların özünde Zener diyot kullanılıyor. Yandığında mesela bir tür diyot, e, diyot kullanılıyor. E, şu çiplerin içinde akım geçmiyor. Yani kısa devreye de düşmüyor. Akım geçmiyor. Biz bunları nasıl buluyoruz? Hani dediğim ya, damarlarına bakarak. Bu işler kolay bir şey değil yani. Zamanla ben uzun zamandır bu mesleği bırakmıştım. Şu an hobi olarak sürdürüyorum. Yani yarın işe gireceğim mi, işe girmeyeceğim mi ben takmıyorum kafaya. Ee, hani e, yani bu bu tür e, ben mesela uzun zamandır bu işi bırakmıştım. İnternet üzerinde mesela e, şey tamiratını yapıyordum. Uydu alıcı geçen sefer de söyledim. Yani eski videolarımda da dile getirdim.
Hani zamanla insan pratik oluyor. Ben eski seriyim kardeşim. Ya bunlar benim için vız gelir yani, bu elektronik board tamiratlar falan filan, ben hiç affetmem. Ama parça yok yani. Anla-, anlatabiliyor muyum sizlere? Parça yok. Mesela hurdacılara gitsen aynısını bulup getirip takman lazım. Yani o da kolay bir şey değil yani. Bir parça için elli lira, yüz lira vermek iyi bir şey değil yani. Ee, dediğim iş böyle. Mesela dediğim gibi bu mesela mikro işlemciler. Mesela şu şurada gösterdiğim bir BIOS, bir e, BIOS işlemci, bir BIOS e, çipidir. Yani beynidir. Kayıt. Mesela sitelerde hep bunu kaldıran videolar vardır mesela. V C D'lerin ilk çıkışlarında BIOS'lar böyledir mesela. Bunu kaldırıp yazıyorlar böyle. Bunların yuvaları var böyle. Kaldırıp böyle yuvasına takıyor, yazdırıp tekrar yerine koyuyor. Yani bu bunlar bozulduğunda mesela Zener diyotlar şey olmuyor. Zener diyotlardan dolayı birçok komponentlerden dolayı kısa devreye düşmüyor. Hani ben mesela sen diyorsun ben mesela şöyle yapıyorum. Bak şu şekilde yapıyorum, ötmüyor. Bu bir kapasitördür zaten. Kısa devre olacağı yok yani. Ama şu şekilde de kısa arızayı bulabilirsin. Ama geniş kapsamda değil yani. Yani bir yerde çalışırsan affedersin yani beş dakika içinde sorunu bulman lazım ve sorunu bulman lazım ve çareyi araman lazım. Yeni bir parça takman lazım. Ama teknik servislerde her türlü parçayı bulabilirsin mesela A'dan Z'ye, mesela Asus servisi diyelim mesela, Beko servisi diyelim, ama Beko, Beko dilimde <laughs> şey servisi diyelim, e, Lenovo servisi diyelim. Bunların her türlü şeyleri, parçaları var zaten hazır set bakımından. Bunu mesela bu, bu entegreyi kaldırıp yenisini takıyor. Hiç uğraşmıyorlar. Yenisini takıp tamamdır. Ya bende öyle bir olanak yok yani. Değerlendiriyorum mesela parçaları söküp. Kendim değerlendiriyorum. Mesela o gün şey bozuldu. Televizyonumun çipi yandı. Ondan sonra şey yaptım. Besleme kartı yanmıştı. Onları da yaptım. Jack girişi kaldı. Bunun mikro kontrolcüsü de yanmıştı. Ya onu da e, stoklamıştım ya. O çipinde bir tane, iki, birkaç tane vardı elimde. Onu da hallettik. Gel gelelim şu çiplere. Mesela şu çiplere. Mesela baktığınızda arızası zor bulunur. Bir tek bu çipler değil. Bu çiplere ait mikrokontrolcüler de öyledir. Mikrokontrolcüler de öyledir. Mesela kısa devre, kısa devresini alıyorsun. Kısa devre yok. Adam diyor ben nasıl amper verebilirim? Ben nasıl bunu buna amper verebilirim? Amper veremezsin. Sen Değişik yollarda araman lazım onu. Onun şeyini de veririm ben ileride. Nasıl arıza bulunur? Mikrokontrolcü kısa devreye düşmeden parçalar nasıl bulunur? Onu da ileride atarım. Neyse, video bu kadar.